E, merhaba arkadaşlar. Bu video dersimizde kompozit ve cam cepheli yapılarda modellemeyi işleyeceğiz. Çizim aşamasında mümkün olduğunca SketchUp içerisinde bulunan default pluginleri kullanmaya çalışacağım. Ve e, başlangıç seviyesini göz önünde bulundurarak modelleme yapacağım. Yani çok fazla e, modelleme tekniklerini kullanmayacağım. Olduğu gibi modellemeye çalışacağım. E, render aşamasında ise import materyal e, tekniği ile Vismat uzantılı kaplamaları V-Ray içerisinde çağırarak böyle küçük dokunuşlarla render alacağım. Üç aşamalı bir e, çalışma olacak. Modelleme, render ve Photoshop ile e, küçük düzeltmeler, e, ufak manipülasyonlar. Şimdi e, aslına bakarsanız e, ne modelleyeceğime e, daha karar verememişken e, yarına teslim edilecek olan bir işim var. Ben hem bunu modelleyeyim hem de sizler e, cam ve e, alüminyum kompozitle alakalı bir çizim geldiğinde e, bununla e, nasıl uğraşabilirsiniz onu gör, görmüş olun. E, şimdi benden istenen binanın ne yazık ki bizim alüminyum ve cam sektöründe orta segmentli firmalarda bir teknik eleman e, olmadığı için e, AutoCAD e, ya da muadili programları bilen çok fazla eleman olmadığı için hala bu sektör kağıtlar üzerinde karalamalarla e, iş tarifi yapıyorlar. <clears throat> Şu an benim elimdeki de öyle bir kağıt. Şimdi benden istenen binanın <clears throat> yirmi iki metre uzunluğu var. beş metre yüksekliği var. on iki metre de eni var. Şimdi ee, bu çizimi yaparken bir iki tane de ee, sonradan SketchUp'ın pluginlerin içine attığımız plugin kullanacağım. Bunlardan bir tanesi şurada görmüş olduğunuz e, Toggle Mat Units dediğimiz plugin. Bu plugin bana çizim içerisinde santimetre, milimetre ve metre gibi değerlerde anlık değişimler yapmamı sağlıyor. Diğer bir pluginimiz şurada görmüş olduğunuz Tools on Surface plugin'i. Bu da eğimli yüzeylerde bana e, işleme, yüzeyi işleme imkanı sunuyor. Ve bir de şurada gerek olur mu bilmiyorum, Joint Push Pull diye bir plugin kullanacağım. Tabi bunun haricinde e, çizim içerisinde çalışırken e, kullanmam gereken farklı pluginler olursa da onları size kullanırken izah ederim. Tabi bu pluginleri de e, bir klasör içinde, bu çalışma dosyasının e, haricinde bir klasör içinde de plugin adı altında bulabilirsiniz. Bunlar ücretsiz pluginlerdir. Kullanıma açıktır. Şimdi çizimimize başlayalım. <clears throat> Ne demiştik? yirmi iki metre uzunluğu olan bir bina. Görmüş olduğunuz gibi şuradan metreye tıklıyorum. Buradan kırmızı eksende pen tool yani kalem ile oluşturacağım olan oluşturacağım çizginin ölçüsünü alt kısımda giriyorum. Şurada bakın. yirmi iki yazıp Enter'a tıkladığım zaman şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi iki metre uzunluğunda bir çizgi oluştu. Binamızın yüksekliği de beş metreydi. Uç noktasından ee, başlayarak yukarı doğru mavi eksende yukarı doğru ilerleyip beş yazıyorum. Enter'a basıyorum. beş metremiz oluştu. Yüksekliğimiz. Tekrardan kırmızı eksende görmüş olduğunuz gibi çizgiler birbirlerini gördü. Birleştirerek yirmi iki metreye beş metre ölçülerinde bir yüzey elde etmiş oluyorum. <clears throat> Binanın eniyle alakalı da bana verilen ölçü on iki metre. Aynı şekilde ee, push pull tools'la yüzeyi çekiştiriyorum ve on iki yazarak Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yirmi iki metreye beş metre yüksekliğinde, eni de on iki metre olan bir kutucuk elde ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi <clears throat> burada binanın yapısına dair burada birkaç detay var. Binanın e, görmüş olduğunuz gibi üst, alt ve bu yan kısımlarında kompozit bir alın var. Alın dediğimiz binanın cephesinden dışa doğru belli oranda e, uygulanan çıkmadır. Şimdi e, bu alın, alınla ilgili ölçü de elli santim olarak verilmiş. Hemen buradan santime tıklıyorum. Toggle Mat Units'ten görmüş olduğunuz gibi santime geçiyorum ve burası bakın otomatikman santime geçecek. Görmüş olduğunuz gibi santimdeyiz. Bunu aşağı doğru çekiştirip elli yazıp Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada elli santimlik Bana referans olacak bir çizgi oluştu. Keza alttan da yine mavi eksene doğru elli yazıp Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi alın uygulanacak, alın diye tabir edilen yüzeyin uygulanacağı yer ortaya çıktı. Şimdi <clears throat> binamızdaki bir diğer detayda binanın ön kısmında şu şekilde bir yarım daire yüzey var. Ve bu yüzeyin bu e, yan yüzeyde bir e, kompozit çalışması olacak. Şimdi hemen şuradan benden istenen ölçülere göre bir buçuk metre, yani yüz elli santimlik içe doğru bir referans çizgisi yine oluşturuyorum. Ve Arc tool'u alıp ve segment sayısında otuz altı yapıyorum. Bu normalde on ikidir. Siz buraya mesela on iki yaptığınız zaman bu, e, on iki olacaktır. Ama görmüş olduğunuz gibi büyüdükçe, e, kesik kesik bir, e, yüzey oluşacaktır. Biz bunu otuz altı yapıyoruz. Çünkü ben daha böyle yuvarlağımsı bir yüzey çıksın istiyorum. Bu uç noktalardan alıp buraya yarım dairemi oluşturuyorum. Ve yarım dairenin dışında kalan şu yüzeyleri, bu iki parça fazla yüzeyi push pull tool'la geriye doğru itip çalışma alanımdan çıkartıyorum. Şimdi bu referans çizgilerini almıştık. Şimdi buraya, e, bu kompozit alın yapacağım yüzeyi oluşturmak için offset tool'u alıp elli santimlik, bakın şurada görmüş olduğunuz elli santimlik yüzeyle birleştirerek bu alanı oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Edit, Delete Guides yapıp Tape Measure Tool'la oluşturduğum yüzeyleri yok ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu yapıyı elde ediyorum. Şimdi yine ee, bana verilen çizimde binanın sol tarafında içe doğru iki metrelik bir duvar var. Bu duvarı da oluşturuyorum. Bu duvarın üzerinde firmanın ee, ismi olacak.